Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle zeytinli bir poğaça yapmak istiyorum. 125 gram tereyağı oda sıcaklığında veya hafif eritilebilir. 1 çay bardağı yoğurt, çok sulu yeri olmasın arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta akı, sarısını üzerine kullanacağız. 1 çay kaşığı karbonat, mutlaka ama mutlaka olmalı. Aldığı kadar un koyalım ve güzelce yoğuralım. Kulak memesi yumuşaklığında. Burada bir fikir de vermek istiyorum arkadaşlar. Katı yağları kullanırken bu kağıtları atmayalım. Bir kenarda biriktirelim. Tepsiyi yağlamada kullanabiliriz. Ekstra bir yağ sürmemize de gerek kalmaz. Nasıl fikir? Isıtılmış 180 derece fırına gitmeye hazır poğaçalarımız. Okulda çocuklar, öğretmen arkadaşlar umarım beğenirler. Sizler de beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.